Ha şu hatamı da düzelteyim. Şu hatamı da düzelteyim, yeri gelmişken düzelteyim. Hata yapmışım. Ciddi bir ikaz yaptım. Şu. Dedim ki bu dersi dinleyen bu ders ortamın hazını alamaz. Tamam. Şu anda bu dersi dinler ama sizin aldığınız hazı alamaz. Bu sözüm yanlış. Ne zaman alır biliyor musun? Alır hepsi. Bu videoda dinlese bu hazı alır. A şartta. Onu bilmiyordum. Bir insan bunu dinlerken fena fil ihvan sırrına yakalarsa, fena fil ihvan, orada dinlerken kendisini o kardeşinde, Gafur konuşuyor, Davut konuşuyor, şu konuşuyor. Orada fena fil böyle kaptırır, kendi için kaparsa aynı hissi alır.
Aynen öyle.
Aynen doğru.
<laughs>
Ve o atamdan vazgeçiyor.
Aynen doğru. Doğru.
Elhamdülillah iyi oldu abi.
Bana da hissen hiç
Elhamdülillah.
Bu iyi oldu abi.
söylediğiniz uymuyordu.
He, he.
Ben yani hissediyordum ama siz deyince neyse diyordum.
Biz de ve çok ciddi bir şekilde kızarak söylediler.
Yani siz bunu hep söylediğinizde ben hissen iştirak etmiyordum ona da neyse diyordum.
Çok kızdı. Aklım
Şimdi.
Ben dinlerken yani orada o hissi alıyorum.
meğer kim yapıyor? Bana dedi ki bu feyzi kim veriyor şimdi o anda size dedi. Gerekçelerini söyledi.
Aha.
Dedim ki şahsım.
Yani ekranın başındayken aldığı hissiyatı mı diyorsunuz?
Yok yok, şu anda sizdeki hazı kim veriyor dedi.
Şu an.
Ya tabii Allah sebep noktasında kim veriyor? Şahs-ı manevi veriyor. Sen şimdi şahs-ı manevi burada var orada yok mu diyorsun diyor.
Hmm.
Mesela şöyle. Şimdi kalemi meydana getiren Esma, bu Esma burada var, sizde yok mu o Esma? Ama orada niye kalem yok? Burada bil fiil, orada bil kuvve var. Tamam mı? Ha, kuantum fiziğinde olması gereken her yerde değil mi?
Evet.
Fizikte bu kalem bir yerdedir. Kuantum fizikte ise fiziğin altına inersen olması gereken her yerdedir. Şimdi burayı meydana getiren, aktif eden şahs-ı manevinin huzurunu bir kadın veya adam böyle dalmış, bu sırrı açılmışsa, şahs-ı maneviden hissesi varsa, ya fena fil kardeş olmuşsa, fena fil ihvan olmuşsa, aynen bir tamam ya şahs-ı manevi ona da basar. Orada, ekranın başında.
Her şeyin her yerde olduğu mu?
Her şeyde her yerde olduğunu onu düzelt. Dersin başında düzeltecektim, unuttum.
Yani.